İcra işlemleri takip durumu ekleme ve silme. Sisteme giriş yaptıktan sonra sol taraftaki İcra İşlemleri menüsü altında yer alan Eklenmiş Takiplerim alt menüsüne giriş yapılır. İşlem yapılacak takibi sorgulamak için sorgulama alanından sorgu kriteri seçilir, sorgulanacak içerik girilir ve sorgula ifadesine tıklanır. Sorgulanan takip seçilir. Gelen işlemler kutusu alanından takip durumu ifadesi sağında yer alan 3 nokta ifadesine tıklanır. Açılan takip durumu işlemleri penceresinden işlem seçimi yapılır. Yeni takip durumu eklemek için yeni kayıt işlemi seçilir, takip durumu girilir ve kaydet ifadesine tıklanır. Kaydedilen durumu silmek için ise sil işlemi seçilir, silinecek takip durumu seçilir ve sil ifadesine tıklanır.